Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda burs veren kurum ve kuruluşlar bu kanalda gelmeye devam ediyor. Yıl boyunca gelecek. Şimdi artık burs sezonunu Ağustos ayı itibariyle açmış oluyoruz. Özellikle bu yıl başlayacak olan arkadaşlarımız ara sınıflar, yüksek lisanslar, doktoralar, tüm kademelerde burslara yer vermeye çalışacağız. Bugün mail kutumda Yamantürk Vakfı tarafından bana gönderilmiş bir maili gördüm. Burs başvurularının başladığı ve ayın on beşinde sona ereceği ile ilgili bir maildi. İsterseniz Yamantürk Vakfı'nın burs başvuru linkini de açıklamalara bırakacağım. Oradan başvurularınızı yaparsınız şartlarınız tutarsa. Şimdi birazcık şöyle kısa bir özet bilgi vereyim. Yamantürk Vakfı'nın dört farklı burs kategorisi var. Üniversite burs fonunda tam zamanlı eğitim görmeniz gerekiyor Türkiye'deki bir üniversitede. Yalnız hazırlıklar ve birinci sınıflar yok. Tıpların ve diş hekimliğinin de son sınıfları yok. K Y K öğrenim kredisini alıyorsanız bu bursa da başvuru yapabilirsiniz ama K Y K bursu alanlara verilmiyor. dört üzerinden üç not ortalaması istiyor. Disiplin cezası olmaması gerekiyor. Zaten bunlar pek çok bursta aynı. Ekonomik olarak bursa ihtiyacı olmuş olmak. İdris Yamantürk Burs Fonu'nda İTÜ, ODTÜ, Hacettepe Mühendislikler. Buralarda yüksek onur öğrencisi olma şartı getirilmiş. TÜRKAN YAMANTÜRK Kız Öğrenci Burs Fonu'nda da İstanbul, Hacettepe, Ankara, Başkent Üniversiteleri Tıp ve Tarih bölümünde yüksek onur öğrenciliği şartı var. Mesleki Eğitim Burs Fonu'nda da meslek yüksek okulları ya da meslek liseleri, buraların pek çok bölümü var. Burs veren kurumlar duyuruya çıktıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun.